Merhaba arkadaşlar. Beyza'nın sonsuza kadar hapiste kalmasını istiyorsanız ve ayrıca dizimizdeki kötülük sahnelerinden bıktıysanız da beğeni tuşuna basalım ve kimler bizlerle aynı fikirdeymiş görelim. Dizimizin sezon finali tarihi ne zaman? Gülsüm Beyza'nın hamile olmadığını Cihan'a söyleyecek mi? Beyza'yı bekleyen acınası son nedir? Hançer ve Cihan hakkındaki hepimizi bekleyen harika sürprizler nelerdir? Sezon finalinde neler olacak? Metin Cihan'ın karşısına çıkıp gerçekleri ona söyleyebilecek mi? Tüm sorularınızı ve merak ettiklerinizi bu videoda cevaplandıracağım arkadaşlar. Hemen Gelin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer ile Cihan birbirlerine kızsalar da her zaman bir araya gelmeyi başaracaktırlar. Önümüzdeki bölümde Cihan, Hançer'i her ne pahasına olursa olsun kabullenmeye karar verecektir. Hançer ise Cihan ile yeniden evleneceği için mutluluktan havalara uçacaktır. Böylece Cihan ile Hançer arasındaki aşk ilk filizini yeniden verecek. Bu sayede tüm gerçekler ortaya çıkmaya başlayacak. Ayrıca bundan böyle artık dizimizde kötülük sahnelerine fazla yer verilmeyecek. Tam tersine dizimizde Hançer ile Cihan'ın aşk sahneleri sadece olacak. Hatta önümüzdeki bölümde Cihan aylardır gizli kalmış birkaç sırrı da öğrenecek. Bu sırlardan birincisi Hançer'in Melih'ten hamile kalmadığı sırrıdır. Bu sırların ikincisi Beyza'nın bir bebek doğurmadığıdır. Çünkü önceki bölümde hatırlarsanız Gülsüm Beyza'nın ses kaydını gizlice almayı başarmıştı. Gülsüm Beyza'dan aldığı ses kayıtlarını Engin ile Avukat Beren'e verdi. Avukat Beren ile Engin ise Beyza'nın gerçekleri kendi ağzıyla itiraf edip etmediğini kontrol etti. Ama Engin ile Beren şimdilik Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü bilgisine ulaşamayacaktır. Çünkü Beyza gerçekleri kendi ağzıyla tamamen anlatmayacaktır. Ama dizimizde gizli kalan bir gerçeği Beyza kendi ağzıyla anlatacaktır. Bu gerçek tabii ki de Beyza'nın Cihan Gurur bebeğin annesi olmadığı gerçeğidir. Hatırlarsanız önceki bölümde Beyza Gülsüm ile Yonca hakkında konuşmuştu. Beyza Gülsüm'e eğer Yonca'nın bebeği olmasaydı şu anda Cihan'ı elde edemezdim demişti. Gülsüm ise bu konuşmaları ses kaydına almıştı. Önümüzdeki bölümde Engin ile Beren Beyza'nın bir sahtekar olduğunu öncelikle öğrenecek. Hatta Engin elde ettiği ses kaydını Cihan'a vermeye gidecek. Yani Engin gerçekleri ortaya çıkarma konusunda kararlı olacak.
Ama Beren Engin'in gerçekleri şimdilik ortaya çıkarmasına müsaade etmeyecektir. Çünkü Beren Engin'in gerçekleri ortaya çıkarması konusunda amaçlarına ulaşamayacaklarını anlatacaktır. Engin ise şimdilik sessizliğini koruyacaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümde Hançer ile Cihan için güzel sürprizler başlayacaktır. Bu sürprizlerin en başında Cihan'ın Beyza'dan boşanıp Hançer ile yeniden evlenmesi gelecektir. Önümüzdeki bölümde Cihan Hançer ile yeniden evleneceği için düğün hazırlıklarına başlayacak. Mukadder her ne kadar Hançer'e gıcık olsa da Hançer mutlaka Cihan ile evlenecek. Cihan ise bu süreçte Mukadder'in karşısına dikilip müstakbel eşi olan Hançer'i savunacak. Cihan'ın Mukadder'e karşı Hançer'i savunuşu takdir edilesi bir hareket olacak. Ama yine de Cihan ve Hançer'in Mukadder'e karşı çok dikkatli olmaları lazımdır. Hatta Hançer'in bir süreliğine Mukadder'in gözünün önünde dolaşmaması gereklidir. Çünkü Mukadder şimdiden Hançer'i öldürmek istemektedir. Mukadder ne Hançer'i ne de Hançer'in karnındaki bebeğe değer vermektedir. Ayrıca Mukadder için Hançer'in Cihan'dan hamile kaldığı bilgisinin hiçbir önemi ve değeri yoktur. Çünkü dizimizin ilk bölümlerinde Cihan ile Hançer evlenmişti. Beyza ise Hançer'i kıskanmaya başlamıştı. Beyza'nın Hançer'i kıskandığını gören Mukadder, Beyza'yı karşısına alıp onunla bir konuşma yapmıştı. Mukadder Beyza ile yapmış olduğu o konuşmada Hançer Cihan'dan hamile kalsa bile artık onu ve doğuracağı bebeği bu konakta görmek dahi istemiyorum demişti. Beyza ise Mukadder Hanım'ın bu konuşması üzerine mutlu olmuştu. Mukadder'in Beyza ile yaptığı bu konuşma Mukadder'in doğacak öz torununa bile acımayacağının en büyük kanıtıdır. Bu nedenle de önümüzdeki bölümde Mukadder Hançer'e karşı bilenecektir. Mukadder Cihan'ın kendisine Hançer yüzünden düşman oluşunu kaldıramayacaktır. Bunun sonucunda da Mukadder yeniden Nusret ile Beyza'nın evine gidecektir. Mukadder Nusret ile yeni bir anlaşma yapacak. Mukadder Nusret'e eğer beni Hançer'den kurtarırsanız sana Develioğlu şirketindeki tüm hisselerimi veririm diyecektir. Nusret de Develioğlu mirasını ele geçirmek için Mukadder'in yapmış olduğu bu teklifi kabul edecektir. Yani önümüzdeki bölümde Nusret Hançer'i öldürme planları yapacaktır. Eğer Cihan Hançer'i Nusret'e karşı koruyamazsa maalesef Cihan'ın ilkbaharı solacaktır. Yani Hançer ölerek dizimizden gidecek ama büyük ihtimalle Hançer ölmeyecek. Öncelikle önümüzdeki bölümde Nusret ve adamları Hançer'i konağın önünden kaçıracaklar. Hançer kaçırıldığı için Cihan Hançer'e bir süreliğine ulaşamayacaktır.
Ama daha sonradan Cihan Hançer'in başına kötü bir olay geldiğini düşünüp tüm hastaneleri gezecek ama Cihan Hançer'e dair küçük bir ipucu bile bulamayacak. Tam o sırada Cihan'ın aklına konaktaki güvenlik kamera kayıtlarına bakmak gelecek. Cihan konağın kamera kayıtlarına baktığında Hançer'in kaçırıldığı bilgisine ulaşacak. Cihan öncelikle polislere Hançer'in kaçırıldığı bilgisini verecek. Hemen ardından Cihan ruhsatlı tabancasını kuşanıp Hançer'i Nusret'in elinden kurtarmaya gidecek. Ama Cihan aceleyle hareket ettiği için maalesef Nusret'in adamları Cihan'ı omuzundan silahla yaralayacak. Ama Cihan ölmeyecektir. Çünkü Hançer'le Cihan sonunda Nusret'in adamlarından kurtulmayı başaracaktır. Cihan ağır yaralansa bile Hançer onun omuzundaki mermiyi çıkartıp Cihan'ı tedavi edecektir. Bunun sonucunda da Nusret ile Mukadder'in yaptıkları bu son kötülük onların acınası sonunu getirecektir. Çünkü önümüzdeki bölümde dizimizde yıllardan beridir gizli kalan bazı sırlar ortaya çıkacaktır. Tabii bu süre içinde dizimizdeki bir aşk hikayesi sonlanacaktır. Bu aşk hikayesi Melih ile Sinem aşkı olacaktır. Çünkü önceki bölümde Sinem Melih'in karşısına çıkmıştı hatırlarsanız. Sinem Melih'e bizim bir sonumuz yok demişti. Yani kısacası Sinem Melih'e ben seninle artık evlenemem diye söylemişti. Sinem'in bu konuşması ise Melih'i derinden etkileyip üzmüştü. Önümüzdeki bölümde Melih Sinem'in aşkına karşılık vermemesi sonucunda ısrarcılığını devam ettirecek. Melih Sinem'in yanına gidip benimle evlenmeni istiyorum diyecek. Sinem yeniden Melih ile evlenmeyi kabul etmeye doğru evrilse de son anda bu kararından yeniden vazgeçecek. Çünkü birdenbire Metin Develioğlu konağına gidecek. Metin'in konağa gidişiyle Melih ile Sinem aşkı bitecek. Çünkü Sinem Metin'in yaşadığını öğrenince hemen onunla evlenecek. Yani Sinem'in evlilik konusunda seçeceği adam Metin olacak. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Eğer Nusret Turgut'u yani Mukadder'in kocasını öldürdüğünün ortaya çıkmasını istemezse Metin'i öldürmeye çalışacaktır. Bunun sonucunda da Metin maalesef Sinem'e kavuşamadan ölecektir. Metin'in ölümü üzerine dizimizdeki tüm gerçekler açığa çıkacaktır. Çünkü Sıla Metin'den öğrendiği tüm gerçekleri Cihan'a söyleyecektir. Cihan ise Mukadder ile Nusret'i tutuklatıp hapse yollayacaktır. Hatta bu süreçte Beyza'yı da çok acınası bir son bekleyecektir. Çünkü Engin sonunda Beyza'nın Yasemin'i öldürdüğü itirafını kanıtlı bir şekilde elde edecektir. Engin elde ettiği bilgileri karakola götürecek. Böylece sonunda Beyza tutuklanıp hapse girecek. Tabii bu gerçeğin ortaya çıkması ile Engin Beyza'nın Cihan'dan bir bebeğinin olmadığını ortaya çıkaracak.
Eğer dizimizde bir konu değişikliğine gidilirse Beyza tutuklanmadan önce Gülsüm Cihan'a gerçekleri söyleyecek. Ama eninde sonunda gerçekler ortaya çıkacak. Mukadder, Nusret ve Beyza ise sonsuza kadar hapiste kalacak. Tabi Cihan ile Hançer bu süreçte evlenmiş bulunacak. Hançer ile Cihan tüm kötülüklerin sona erişiyle aşklarını doya doya yaşayacak. Dizimizin sezon finali tarihi ise açıklandı. Dizimiz büyük ihtimalle 13 Haziran Cuma günü sezon finali yaparak ekranlara veda edecektir. Eğer dizimizin konusunda bir değişikliğe gidilirse dizimiz Haziran ayının sonuna doğru sezon finali yapacaktır. Peki sizce dizimizin sezon finali bölümünde en çok neyin olmasını isterdiniz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu tür videoları beğeniyorsanız abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.